Minecraft oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu seriyi bazenleri tek bazenleri Ayaz da getirecek. Evet, yanımızda Ayaz var tabii ki. Ağacı kırarak başlayalım.
Bu arada bazen değil, hep aynı şeyi çekeceğiz. Aynı seriyi birlikte çekeceğiz sadece.
Evet. Bazenler.
Yani,
Hatta dinozor adasında da arkadaşlar bazenleri orası Ayaz alacak.
evet, bu videoda sadece ikimiz birlikte olacak. Şey değil. Sen tek çekme bence.
Evet arkadaşlar.
Şimdi şeyleri fidan nasıl alınıyor?
Bilmiyorum. Fidan ağaçları kırınca dökülüyor direkt. Öyle alacağız bro. Ben bir aşağıdan taş bulabilirsem kazacağım.
Lan, arkadaşlar bu oyunda tek bir kural var. O da karaya giremeyiz.
Arkadaşlar taş var.
Sadece suda balık falan avlayabiliriz.
Arkadaşlar taş var. Taş var diye suda bol.
Ben balık avlayacağım arkadaşlar. İkimize yetecek kadar.
Şöyle.
Bir tane ben hamsiye benzeyen bir balık avladım arkadaşlar.
Çıktım arkadaşlar.
Aa, burada yunus balığı var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben ölecek gibiyim. Ölecek miyim? Yok, ölmedim.
Durun arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burayı kapatalım çünkü su geliyor. Bizim arkadaşlar başlangıç temeli taşı ihtiyacımız var şimdi.
Ne oluyor lan? Ya zombi bana dalıyormuş 2 saattir. Lan beni kurtar. Zombi bana dalıyor. Yardım et.
Geliyorum. Geliyorum.
Yardım et. Kırsan orayı. Tam geldim. Ben burada ne yapacağım? Kendime.
Dur, taş kazıyorum taş. Aslında taş farmı daha iyi olurdu da neyse.
Fidan gelmiyor lan. Arkadaşlar benim 5 tane odunum var.
Şimdi arkadaşlar biz taş kazıyoruz.
Fidan da gel.
Çünkü taş eşyalar yapmamız lazım olacak.
Toprak koysana şuraya.
Arkadaşlar taş yapacağız diye adayı mahvettik ya. Neyse. Şuradan alalım şöyle.
Ya buralara toprak koysana oralara.
Şimdi şuradan toprak alalım. <gasps> Düşüyoruz. Tabii düşmek normaldir. Oraya niye fidan diktin ya?
Arkadaşlar
Şuraya dik şuraya.
bu neden şey yapıyorsun lan? Burada su var ya.
Su var da burada da su var ayrı ona bakarsan.
Tamam,
Ve biz orayı kapat.
buraya bir tane şey ekeceğim. Tohum ekeceğim buraya. Nereye ekeyim?
Tohumu da yani denizin suyun yanına ekebilirsin.
Tamam, onu da buraya ekelim arkadaşlar. Ama ekilmiyor.
Çünkü şey lazım onun için çapa çapa.
Şey gerek.
Çipi çipi çapa çapa dubi.
Aa, burada arkadaşlar şey var.
Çipi çipi çapa çapa geldi aklıma. Çipi çipi çapa çapa. Oraya
Arkadaşlar burada mızrak saplanmış buraya.
o şey boğulmuşum mızrağı. Lan çekilsene oradan bir.
Oğlum yapmak mı lan? Ben öleceğim.
Öldün.
Öldürdü lan beni. Ya Arkadaşlar şimdi oraya geri gideceğiz.
Evet. Yaratıcıya geçiyorum hatta arkadaşlar bir iki dakikalığına. Çünkü Ayaz'ın gelmesi çok uzun sürecek.
Arkadaşlar
Biz de o sırada var şurayı kapatalım da.
çok da uzun.
Çipi çipi çapat.
Arkadaşlar şimdi ben de şey yapıyorum. Videonun tamamını Uras'ın kanalından izleyebilirsiniz. Ben de zaten yolu hatırlıyorum.
Evet.
Buradan gidip zaten şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi yaratıcıdan da çıkacağız.
Evet. Arkadaşlar sadece bende gözüküyor. Neden bende gözüküyor diye sormayın. Çünkü ben de video çekerken öyle bir özellik var arkadaşlar. Videoyu durduramıyorum. Vallahi arkadaşlar durduramıyorum.
Tamam ben geldim. Yaratıcıya girebilirsin. Ay şey, hayatta kalmaya. Tamam arkadaşlar şimdi biz de şuradan şey falan yapacağız.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben biraz tohumlarla şeyi besleyeceğim.
Benim eşyalarım nerede?
Oradalar ya. Şansıma hiçbir tohum çıkmaz mı dedim, çıktı lan.
Odunlarım
Ben şu tohumu ekeyim bir hemen.
kemik. Tamam.
Çapayla. Kazma.
Arkadaşlar burada bir yatak var şurada. Neyse arkadaşlar şimdi şurada bir şey kemik tozu nasıl yapılıyordu biliyor musun?
Kazma. Arkadaşlar bunu yakıt olarak kullanacağız. O yüzden yani.
Ne?
Çapa yapmamız lazım bizim arkadaşlar. Hemen tahta alalım. Tahta kalmamış lan galiba. Yo bir tane var burada.
Arkadaşlar ben de var tahta. Şimdi ben şey yapacağım kendime. Bir tane eşya yapma masası derken varmış zaten sende. Şimdi benim odunum var, çapa yapacağım biraz.
Ben çapa yaptım lan, yaptım çapa. Sen
Tamam şey yap oraya sen.
hop.
Tamam kalsın öyle.
Lan ya. Fidan dik.
Buraya şey yapsana. Tamam ben biraz daha kaz buraları.
Arkadaşlar inşallah sulanıyordur çünkü ben bilmiyorum.
Kahverengi yumurtam var lan benim. Yumurtamız var arkadaşlar.
Lan.
Ne yumurtası? Bu ne yumurtası?
Bir göstersene, bir geliyorum.
Ben fırlattım. Fırlattım yanlışlıkla.
Ay yağmur yağar şimdi bu güzelce büyür.
Kahverengi yumurta. Aa sopa.
Çok.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oha. Hayvan gibi doluyor. Korusana beni.
Korurum, bende balta var. Kim dalıyor lan?
Bu balık nasıl?
Kim dalıyor sana?
Balık.
Aa şu Kamil dalıyor. Şu Kamil. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Kamil Ahmet de alıyor. Bak ben dedim işte Kamil Ahmetler var. Gel gel gel.
Ölüyordum. Yarım kalbim kalmıştı, ölüyordum. Arkadaşlar zar zor kurtuldum.
Arkadaşlar orada Kamil Ahmetler var. Kamil Ahmet.
Şöyle.
Ben şimdi burada.
Pardon.
Ne oldu lan?
Pardon, yanlışlıkla vurdum.
Ya girme suya. Çünkü orada pusuda bekliyorlar.
Yuh ya, 4 tane oldu ya.
Bizim tavuğumuz nerede lan?
Tavuğumuz mu? Burada ya. Nasıl? Aa, burada burada.
Tavuk.
Vurma sakın lan.
Bu bizim tavuğ. Bu bizim tavuğumuz.
Yumurta. Belki yumurtlar. Yumurta var mı sende?
Hayır.
Apa.
Açacağım pardon.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba.
Tamam. Şimdi arkadaşlar birazcık mekanımızı büyüteceğiz şöyle.
Mekanımızı büyütmemiz lazım. Bak ben alttan biraz kürek yapacağım, taş kürek.
Evet.
Neden yapıyorum diye sorma. Hızlı kazmam lazım çünkü aşağıdan. Toprak alacağım. Yuh lan toprak. Arkadaşlar denizde lan Kamil var orada. Ahmet Kamil var.
Kamil. Hadi Kamil abi.
Bro.
Arkadaşlar şöyle bir uzattık burayı lan. Kamil Ahmetlerin yanına düştük. Bak sakın yorumlarda Kamil Ahmet diye dalga geçme.
Vallahi
Şaka yapıyorum. Bu fidan nasıl büyüyecek lan?
bilmiyorum. Lan benim diktiğim orayı niye kapattın?
Neyse yok.
Orada su dursun lan.
Aa, fidan.
Yoksa büyümez.
Bedava fidan buldum.
Bedava fidan mı?
Lan. Evet.
Onu ben atmıştım.
Oğlum bu tuzak mı? Değilmiş. Kamil Ahmetler bana vuruyor ve çocuk oldu.
Çocuk ya.
Neyse yeniden geliyorum. Eşyalarımı Kamil Ahmetlere verme sakın.
O zaten almaz da.
Biliyorum. Ay sen kendin alma.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Ya bir şey sandım da değilmiş.
Neymiş ki?
Öldüm. Arkadaşlar maalesef göreceksiniz buradan oraya gittiğimi. Maalesef adada doğuyoruz ama gitmemiz lazım. Acil hızlı.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hayatta kalmaz da.
Geçme lan hayatta kalmaya.
Tamam.
Ben gelmedim daha adaya.
Ne oldu?
Adaya gelmedim daha.
Ben gidiyorum şu an. Kumlu nerede?
Eşyalarımı alma.
Arkadaşlar bizim kumlu mekan yok.
Eşyalarımı alayım şuradan.
Bizim kumlu mekan nerede? Tamam burada.
Yanımda da tam Kamil Ahmetlerden Ahmet'in arkadaşı varmış.
Kamil Ahmet.
Yanında da
Arkadaşlar bunlara bundan sonra Kamil Ahmet diyeceğim. Kamil Ahmetler var mı orada?
var valla. Hayatta kalmaya geçiyorum.
Hı hı. Lan bulamam ben seni.
Biz tam geçmiyorum.
Geçme.
Ayaz geçme dedi. Arkadaşlar burada sandık oluyordu ya.
Arkadaşlar hala yok bu yer.
Neyse arkadaşlar.
Peki görebiliyor musun?
Biz de hayatta kalmaya geçelim bari.
Geçme lan.
Neredesin?
Ya şu an göremiyorum önümü. Tam buraya geldim. Oğlum. Tamam. Kamil Ahmetlerin yanına düştüm ama.
Bir şey olmaz o Kamil Ahmetlerden.
Eşyalarım nerede?
Kamil Ahmet. Kamil.
Eşyalarım nerede dedim sana.
Eşyaları bende değil.
Eşyalarımı bul.
Bulamam.
Lan çok önemli. Oha. O bedava kazma.
Yuh, o benim de, o benim, o benim.
Oo bedava.
O benim, ölmüştüm de o benim. Versene.
Yürü git lan sen benim şeylerimi bulmadın oğlum. O bedava kazmalar bilmem neler. Neyse ya veririm birkaç şey.
Ya versene ya. Versene.
Tamam dur lan. Tamam gel vereceğim.
Ver, öldürürüm bak.
Ama bir tane. Oğlum vereceğim diyorum hayvan herif.
Adaya gel, adaya gel.
Dur bir şunları alayım mı?
Sen seni hızlandıran Yunus var. Hızlandıran Yunuslar.
Tamam gel.
Bak var, baltam var.
Gel. Tamam, atıyorum şunları. Ar ne halin varsa gör.
Aa, sana gitti.
Al kazma.
Lan eşyalarım sana gidiyor.
Bu da bende kalsın.
Tamam. Eşyalarım sana gidiyor.
Bu da bende kalsın.
Oğlum eşyalarımın hepsi sende şu an. Gelmiyor ki bana.
Niye? Tamam. Aa, kemik toz. Kırayım mı?
Neyi?
Onu. Şimdi arkadaşlar Uras'tan bana bedava verdiği şeyi şimdi kazı şey yapacağız.
Ya versene.
Şimdi
Öldürürüm bak vermezsen.
oğlum bu ne? Ulan bunu şey yapıyorsun. Bu. Şey yapsana buraya. Tarım yapsana burada. Hocam tarım gerekiyor. Hocam tarım gerekiyor.
Ben bunları, bak bende ne var? Ekmek yapabiliyorum.
Oğlum bunları
Ama iki tane var, yapamıyorum da.
yap. Bir tanesini bana
Arkadaşlar bu 20 dakikalık falan olacak bu video.
şimdi birini indireceğiz galiba.
Bayağı uzun olacak bu video.
İstersen balık, bedava balık.
Ha güzel.
Oo, bedava balıklar var lan.
Bedava balık buldum arkadaşlar bayağı bir.
Kim? Dur arkadaşlar, ben biraz ölmüş balık öldüreceğim.
Bu ne lan? Su altında pek de hayır gelmeyecek bir şey buldum.
Ne?
Sana
Kemik mi?
Hayır, hayır, Kamil Ahmetler geliyor. Kamil Ahmetler geliyor. Kaçın.
Boğuluyorum.
Hadi gel lan Kamil Ahmet. Balık. Balık. Bim'den Japon balığı aldım.
Aa, onu hatırladım lan.
Abo.
Bim'den Japon balığı aldım. Al, abo.
Sen süzme beyinsin oğlum.
Timsah lan bu. Yo, balık.
Yo balık.
Sen çizme beyinsiz misin?
Yo balık.
Orayı çok sevdim. Sen çizme beyinsiz misin?
Arkadaşlar şimdi Yüce Bebek çekiyoruz önce.
Arkadaşlar burada şey var.
Sonra da şey
Kamil Ahmet'in arkadaşı.
Yüce Bebek neyse.
Kamil Ahmet'in arkadaşı geliyor bana.
Kamil Ahmet.
<sighs> Kamil Ahmet'in arkadaşını öyle bir attı. Kamil Ahmet'in arkadaşı öldü. Lan vurmasana. Hayvan herif.
Öl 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 öl. Eşyalarını alacağım. Dın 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 dın. Kamil Ahmet seni öldürsün.
Öldürmesin.
<laughs> İnek ya.
Sensin inek. Sensin lan.
Vurma lan. Ne vuruyorsun lan?
Sen vurma. Bak, öldürürüm, baltam var.
Vurma lan. Vurma. Bağırma lan milletin içinde. Gel lan buraya.
İyi tamam hadi savaş yok.
Gel.
Al sen istedin. Sen istemedin.
Savaş. Ha!
Eşyalarım bana gelmedi bu arada, haberin olsun.
İntikam için.
Oğlum ya <laughs> öyle yapmasana. Yaratıcıya geçiyorum, gel.
Ve arkadaşlar ben bu videoyu bitirdim ya.
O zaman arkadaşlar Ayaz bitirmiş videoyu, biz de bitirelim. Görüşürüz.